Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışı çıtır çıtır kızarmış, içi yumuşacık lokum gibi pişmiş fırında bütün tavuk tarifi paylaşacağım. Yanında körili nohutlu pilavıyla herkesin dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle uygun bir kapta 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı keki güzelce karıştıralım. Ardından 1 adet bütün tavuğu alalım. Üzerini bir kağıt havlu yardımıyla kurulayalım. Hazırladığımız sosu bir fırça yardımıyla tavuğun her yerine sürelim. Bu sos sayesinde tavuk hem çok lezzetli olacak hem de güzel bir şekilde kızaracaktır. Pişerken açılmaması için tavuğun kanatlarını bir kürdanla sabitleyelim. Son olarak butlarını da çapraz yaparak iple bağlayalım. Tavuğumuzu bu şekilde buzdolabına kaldırarak mümkünse 1 saat kadar dinlendirelim. Sürenin sonunda fırınımızı hazırlayabiliriz. Öncelikle su haznesine 200 ml su ilave edelim. Hazneyi fırına yerleştirelim. Ardından lezzet buharı ayarında fırını 200 dereceye ayarlayarak ısıtmaya başlayalım. Fırın tepsimize ızgaraları yerleştirelim. Daha sonra buzdolabında dinlendirdiğimiz tavuğu üzerine alalım. Şimdi tepsimizi fırına yerleştirerek 1 saat kadar kontrollü bir şekilde tavuğu pişmeye bırakalım. Profilo Ankastre fırının lezzet buharı özelliği sayesinde tavuğumuzun dışı çıtır çıtır nar gibi kızarırken içi sulu ve yumuşacık kalacaktır. Bu sırada tavuğumuzun yanına çok yakışacak bir pilav hazırlayacağız. Bunun için tencereye 2 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Ardından yıkanmış 2 su bardağı pirinci tavaya aktararak kavurmaya başlayalım. Pirinçleri birkaç dakika kavurduktan sonra 1 su bardağı haşlanmış nohutu ekleyerek tekrar karıştıralım. 1 tatlı kaşığı kadar köri ve yine 1 tatlı kaşığı tuzu ilave ettikten sonra tekrar karıştıralım. Son olarak 2 su bardağı sıcak su ve 1 su bardağı tavuk suyunu ekleyelim. Bu arada hazırda tavuk suyunuz yoksa tamamını sıcak suda kullanabilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatalım. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alarak pilavımızı pişmeye bırakalım. Suyunu güzelce çektikten sonra ocağı kapatalım. Üzerine bir havlu kağıt yerleştirerek pilavımızı demlenmeye bırakalım. Pilav demlenirken tavuğumuz da pişmiş olacaktır. Fırından alabiliriz. Sunum için genişçe bir tabağa aldığımız pilavın üzerine bütün tavuğumuzu yerleştirelim.
İsteğe bağlı olarak kıyılmış maydanoz serpebilir. Tavuğun üzerine limon dilimleri yerleştirebilirsiniz. Dışı nar gibi kızarmış bütün tavuk ve körili nohutlu pilavımızla muhteşem bir davet yemeği hazırlamış olduk. Her iki tarifi de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hemen şöyle tavuğun içini de sizlere yakından göstereyim. Gayet güzel sulu sulu pişmiş durumda. Bu arada fikir olması açısından eklemek istiyorum. Eğer pişmiş tavuk etlerinden kalan olursa ertesi gün tavuklu salata veya tavuk çorbası yaparak değerlendirebilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir ve sizler de denersiniz. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.